Allah Allah. Ulan bu karılan pazara geldi. Yanımdan ayrıldı. Kaybettim onu. Bir pazara altı üst ettim, karı yok. Pazardan çıktık, sokak sokak dolaşıyorum. Karıyı gene bulamıyorum. Telefon ediyorum, telefona cevap vermiyor.
Allah.
Ulan bu karı nereye gider ya?
Ulan Temel ne haber?
Oo, ulan Dursun ne haberi?
Ulan gel bir sarılayım sana ya.
Ulan hoş geldin, safa geldin. Ne zaman geldin?
Vallahi bir hafta on gün kadar oldu ya.
E, bir hafta on gün oldu da beni niye arayı sormuyorsun?
Ya seni nasıl arayı sorayım? Geldim zaten bizim ev yarım idi. Bir sürü tadilat işi vardı. Yani bir hafta on gündür onunla uğraşıyorum ama daha bugün çıktım dışarıya.
Hayırdır, nefes nefesesin?
Ya hiç bildiğin gibi değil ya. Benim karı çarşıya çıktı, tamam mı? Buraları da bilmez. Yabancı dili var zaten, Türkçeyi de beceremeyi.
E,
Kayboldu herhalde. Şimdi telefonu arıyorum, telefona cevap da vermeyi. Onu ararım ha, orada sağa sola baka baka giderim çarşıya neyse.
öyle mi?
He, sen hayırdır, sen ne yapacaksın?
Ya baka bu işe ya. Aynı kazaya ben kaldım.
Ne oldu?
La ben de karılan pazara geldim.
Ee?
Bir anda yanımdan kayboldu. Bir pazara alt üst ettim, karıyı bulamıyorum.
Aha.
Pazardan çıktım, sokak sokak dolaşıyorum. Hiçbir yerde yok. Telefon ediyorum, telefona cevap vermiyor. Ben de senin aynı sıkıntıya kaldım yani.
Ula bana bak, aklıma ne geldi biliyor musun?
He.
Sen zaten arıyorsun.
He.
Ben de arıyorum. O zaman birbirine tarif edelim onu da kim kiminkine rastlarsa telefondan birbirine haber verir.
Ula doğru diyorsun, çok güzel akıl. Karıları birbirimize tarif edelim. Kim kimin karısını bulursa o birine telefonla haber verir.
Tamam, hiç olmazsa yani en azından ikimiz de aramış oluruk da.
Ula doğru diyorsun. Bir tarif et bakayım, senin karı nasıl bir şeydir?
Benimki böyle yani uzun boylu, bir yetmiş beş bir seksen boylarında, sarışın böyle uzun beline kadar saçları var. Mini de bir etek giyiyor. Almanya'da zaten şeylik yapıldı, mankenlik yapaydı bu yani. Öyle yabancıdır, görsen hemen anlarsın onu yani.
Ha.
Seninki?
Benim günü boş ver. Haydi senin günü arayalım.
He?